Erdoğan hangi kitleden hem eski oy verenlerini koruyacak, bir önceki seçimde Erdoğan'a oy verenlerin tamamının Erdoğan'a oy vereceğini iddia edebilen birisi var mı? Hiç ihtimal yok. Böyle bir anket yok.
Ya, ben genç seçmenden çok alabileceklerini düşünmüyorum açıkçası.
Mümkün değil, ihtimali yok. Yani e, Erdoğan'ın bu seçimleri kazanma ihtimali sıfır.
Gençler çok kızgın çünkü.
Yani Erdoğan bu seçimlerde e, Nebati'nin I Q'su kadar oy alırsa sevinsin yani.
Şey diyorlar, seçim zamanı geldiğinde Erdoğan oyunu arttıracak çünkü sosyal yardım alanlar ve torpille işe sokulanların sayısı on milyonları buluyor ve bunlar yerlerini kaybetmemek için Erdoğan'a oy verecekler.
Yani e, kısmen doğru, kısmen e, abartılı. E, sosyal yardım alanlar e, tamamı şey değil.
Hı hı.
E, Erdoğan'a net kesin oy verecek tipler değiller. E, kaldı ki e, on milyonla falan Türkiye'de seçim kazanılmıyor. Yani bunu biliyoruz.
Hımm.
E, Erdoğan'ın seçimi kazanması için en kötü ihtimalle herhangi bir adayın seçimi kazanması için en kötü ihtimalle Türkiye'de yirmi yedi milyon civarı bir oy alması gerekiyor. Ee, şuradan hemen bakayım ben Erdoğan'ın son seçimlerdeki oy oranı ne, oy sayısı neymiş daha doğrusu. Onun üstüne ne kadar koyabileceğini konuşalım.
Bu seçimlerin kaderini ekonomi mi belirleyecek yoksa mülteciler meselesi mi belirleyecek?
Bu seçimlerin kaderini bıkkınlık belirleyecek.
Çünkü e
İnsanlar her alanda bıktılar.
Ha, bu da
Yani yıldılar insanlar. Yılgınlık var. Bir değişim isteyecekler.
Hımm, yoruldular.
Yani o yüzden o yüzden Erdoğan'ın artık şeyi e, seçimleri kazanması için e, herhangi bir vaat vermesi falan ya da işte ekonomi düzelirse kesin Erdoğan kazanır diyebileceğimiz bir durumda yok. Bakın Erdoğan bir önceki seçimde yüzde elli iki nokta altı, yirmi altı milyon üç yüz yirmi beş bin oy almış. Şimdi kazanması için e, muhtemelen altmış milyon civarı bir seçmenimiz olacak.
Hımm.
Sandığa gitmeyenler vesaire. E, yirmi sekiz, yirmi yedi buçuk, yirmi sekiz milyon oy alması lazım. Erdoğan hangi kitleden hem eski oy verenlerini koruyacak, bir önceki seçimde Erdoğan'a oy verenlerin tamamının Erdoğan'a oy vereceğini iddia edebilen birisi var mı? Hiç ihtimal yok. Böyle bir anket yok. En yandaş dediğimiz anket firmalarının bile böyle bir anketi yok. Yani yüzde ellide bulduğu, işte A K P'nin ve M H P'nin kendi oylarının yüzde yüzünü koruduğu, ki bunu korusa da yetmiyor. Bunu koruyacak. Üstüne ya yeni gelen altı milyon seçmenden üç milyon, evet altı milyon civarı gelmesi bekleniyor.
Yeni gelen altı milyon mu var gençlerden?
Seçimin yapılacağı zamana göre değişir tabii. Ya yeni gelen altı milyon seçmenden çoğunluğunu alacak, yani Z kuşağının çoğunluğunu alacak. Ya da geçtiğimiz seçimlerde muhalefete oy vermiş birilerinden oy alacak.
Ki o mümkün değil.
Birkaç milyon. Bu ihtimaller var mı matematiksel olarak? Yani çok basit.
Ben genç seçmenden ya ben genç seçmenden çok alabileceklerini düşünmüyorum açıkçası.
Mümkün değil, ihtimali yok. Yani e,
Gençler çok kızgın çünkü.
ya ben insanlara şunu söylüyorum. Diyorum ki kendi anketinizi yapmak istiyorsanız iki şeyi gözlemleyin kardeşim. Çok basit bir şey var yani. Bir, geçtiğim, yani da, geçtiğimiz seçimlerde e, etrafınızda Erdoğan'a oy verenlere bakın. Bunların içerisinde bu sefer Erdoğan'a oy vermeyeceğim diyen kişiler mi daha fazla?
Hı hı.
Yoksa geçtiğimiz seçimlerde muhalefete oy verip bu sefer kesin Erdoğan'a oy vereceğim diyenler mi daha fazla? Ben böyle bir kişiye bile rastlamadım. Kendi ee, ki ben çok gezen, <laughs> seksen bir ili gezen birisiyim yani.
Hımm.
Ben C H P'ye veriyordum ama bu sefer Erdoğan'a vereceğim diyen bir kişi bile yok. Ben Meral Akşener'e verdim ama bu sefer Erdoğan'a vereceğim. Böyle bir seçmen grubu yok. O yüzden Erdoğan'ın bu seçimleri kazanma ihtimali sıfır. Yani e, Erdoğan bu seçimlerde e, Nebati'nin I Q'su kadar oy alırsa sevinsin yani.
Bir de ben şöyle açıkçası sığınmacıların da çok sığınmacıların hakkında yaptığı açıklamaların da çok kan kaybettirdiğini düşünüyorum ayrıca. Çünkü her konuda ayrılan Türkiye bu konuda birleşiyor tamamen.
Tabii tabii.
Yani AK Partilisi de, eee, ne bileyim M H P'lisi de, işte C H P'lisi de oy veren kesim için söylüyorum, çoğunluk gitsin diyor. Yani Erdoğan tam tersini söylüyor. Ben orada da çok kan kaybettiğini düşünüyorum.
Ya e, ya işte son dönemlerde Erdoğan'ın savunduğu şeylerin kesişim kümesinde bir seçmen grubu yok. <laughs> Yani Erdoğan o kadar farklı farklı şeyler söylüyor ki o kümeler bir kere kesişmiyor. Yani söylediği sözler bir yerde kesişmiyor. E, ufak tefek kesiştiği yerlerde de gerçekten bir şey yok. E, seçmen grubu yok yani. İşte hani tek kaygı ne? Mültecilere oy kullandırırlar mı vatandaşlık verip? Ya da mükerrer oy kullandırabilirler mi? Ya ben araştırmacıyım. Ben bunları sayamam. Ben mevcuttaki durumu sayabilirim. Bunun e, yapma görevi de siyasetçilerde. Bunu siyasetçiler takip edecek. Muhalefet takip edecek. Bunu ben takip edemem. Böyle bir organizasyon gücüm yok çünkü. Bunu bir gazeteci bile kolay kolay takip edemez. Yani kime nerede vatandaşlık veriyorlar, kim nerede oturuyor, gerçekten orada oturuyor mu, oturmuyor mu? Bunu bir gazete grubu bile buna gücü yetmez Türkiye gibi bir coğrafyada, böyle bir nüfusta.
Peki, eee, var mı başka benim sormayı unuttuğum, sizin aktaracağınız?
Bayağı konuştuk ya.
Evet, evet, o yüzden diyorum.
Bayağı konuştuk.
Bayağı, eee, yorumlara da yer verdiğimi düşünüyorum. Epey konuştuk. Tabii, yani daha çok şey var, eee, ö- zaman var. Yani çok derken, hani, biraz zaman var en azından. Eee, göreceğiz neler olacağını ama ekonomide çok
Evet. Daha on altı ay kadar var galiba. on beş on altı ay var seçime.
Evet ama o zamana kadar ekonomide çok parlak günler yok. Yani bu şu anki hâlimizi bile devam ettirecek şeyimiz yok artık çok fazla. Ne olacak?
Yok, hiç öyle bir ihtimal yok. Hani arkadaşlar ben söylediğim zaman kızıyor, hocam dalga mı geçiyorsun bizde ne arar o para falan diyor da işte olabildiği kadar yani varsa imkan olan varsa hani aklında böyle acaba mı falan diye kalıyorsa hiç acaba mı diye kalmasın. Ee, yıllardır söylüyorum, iki sene önce ki fiyatları e, bir bakın, bir de bugünkü fiyatlara bakın. Bir de e, Türkiye'de hani şu da olmayacak açıkçası. E, seçim olacak, hükümet değişecek, ertesi gün dolar beş lira olmayacak, enflasyon yüzde beş olmayacak. Enflasyonla mücadele e, ekonominin, ekonomi yönetimlerinin korkulu rüyasıdır. En zor şeydir ekonomide, en zor düzeltilen şeydir enflasyonist ortam. E, o yüzden bu krediler bedavanın bedavası. E, devleti batırmak pahasına popülizm yapıyorlar kendi kitlelerine. Onlar kendi kitlelerini e, zengin etmeye çalışırken arada imkanınız varsa tabii alabiliyorsanız siz de mutlaka bu kredilerden bence yararlanın derim yani.
Yani çok iyi söylüyorsunuz da s- şöyle bir şey söylediğiniz de çok doğru yayının başında. Hani dediniz ya AK Parti'nin kendi kitlesi bir şekilde hani ken- bu yıllar içerisinde zenginleşen ya da varlıklarını arttıran işte daha esnaf kitlesi diyelim, eee, faydalanacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Çünkü insanlar ne kadar maaş alı- alsın ki bu kredileri ödeyebilsin veya ne kadar kenarda
E zaten maaşlı zaten şeyden bahsetmiyorum. Yani bordrolu çalışanların e, hiç böyle bir e, şansı kalmadı. Yani bırakın e, hani normal vasat maaşlara çalışan sıradan memurlar falan, maaşlı çalışan doktorların falan bunlardan yararlanma imkanı yok. Mümkün değil, ihtimali yok yani.
Ay, şeyi hatırlattılar.
Doktorların bile yok yani.
Doğru, Davutoğlu iki bin on beş seçimlerinde eş vaat etmişti diye. <laughs> Bekârlar <laughs> Bekârlar eş bulacak diye. Ay, doğru, çok iyi hatırlıyorum onu. Çok da gülmüştük.